Manisakulishaber.com gündem özel programında canlı yayındayız. Evet, bugün programımızı acı bir haberle açacağız. Manisa'da bir şehidimiz var. Sakarya'da bir patlama meydana geldi biliyorsunuz. Bu patlamada 3 askerimiz şehit oldu. Mehmetçiklerimizden biri de Alaşehir nüfusuna kayıtlı olan Mesut Yazar. Biz de manisakulishaber.com olarak şehidimize Allah'tan rahmet ve tüm milletimize başsağlığı diliyoruz. Bu acı haberin ardından son günlerde ülke gündemini oldukça meşgul eden bir konuya gelelim. Gündem sosyal medya kısıtlaması. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın eşi Esra Albayrak'a çok çirkin söylemlerde bulunulmuştu Twitter'dan. Bunun üzerine bir sosyal medya düzenlemesi yasası gündeme geldi. Bununla alakalı biz de hem bir hukukçu hem de bir avukat olan Yalçın Arcak'la konuşacağız. CHP Yunus Emre İlçe Başkanı kendisi. Evet Yalçın Bey, beni duyabiliyor musunuz şu anda?
Evet, duyabiliyorum.
Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Berfin Hanım.
Çok teşekkürler. Şimdi siz CHP Yunus Emre İlçe Örgütü olarak zaten bununla ilgili bir protesto gösterisi düzenlediniz geçtiğimiz günlerde ilçe örgütünün önünde. İlk olarak şuradan başlayalım. Bu sosyal medya kısıtlaması, bu düzenlemeyle alakalı ne amaçlanıyor?
Evet. Berfin Hanım, öncelikle ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Sözlerime böyle başlamak istiyorum. Şimdi sosyal medya kısıtlaması şöyle, öncelikle tabii geçenlerde Cumhurbaşkanımızın kızına çirkin bir saldırı oldu. Biz sosyal medya üzerinden yapılan bu çirkin saldırılara kesinlikle karşı çıkıyoruz. Nitekim İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu'na da çok çirkin saldırılar yapılmıştı. Yine Selahattin Demirtaş'ın eşine de Başak Hanım'a da çirkin saldırılar yapılmıştı. Biz siyasi görüş ne olursa olsun bu tarz çirkin saldırılara karşı çıkıyoruz. Bunu da her platformda dile getiriyoruz. Yalnız sosyal medya kısıtlamalarına bunları bahane ederek bu tarz kısıtlamalara gitmek hem hukuki değildir, hem insan haklarına aykırıdır. Türkiye'de zaten düşünce özgürlüğüyle alakalı çok ciddi problemler varken, Türkiye'de birçok gazeteci tutukluyken, birçok Cumhurbaşkanı'na hakaret dosyaları, yani içi boş dosyaları açılırken sosyal medyada bu tarz kısıtlamaların yapılması hem düşünce özgürlüğüne ket vuracaktır hem de insan haklarına aykırıdır. Bunu özellikle ben belirtmek istiyorum. Bu kısım çok önemli.
Peki şimdi özellikle bu kısıtlama ile ilgili üzerinde durulan 3 platform var. YouTube, Netflix ve Twitter. Sizce bu 3 platformun üzerinde durulmasının nedeni nedir peki?
Şimdi sosyal medya Z kuşağı dediğimiz kuşak tarafından çok önemseniyor. Gençlerimiz tabii sosyal medyada çok ciddi zaman geçiyorlar. Sosyal medya sadece bir fotoğraf paylaşma alanı değildir ya da sadece bir video paylaşma alanı değildir. Sosyal medya insanların düşüncelerini vurguladığı, belirttiği yerlerdir. Ve ben mesela özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi kadınlar için özellikle sosyal medya çok önemli. Neden? Çünkü günümüzde kadına şiddet inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Yine doğaya, hayvana karşı şiddet çok ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Ve kadınlar, yine doğa severler, hayvan hakları savunucuları sosyal medya üzerinden örgütlenerek bu tarz olayları engellemeye çalışıyorlar ya da bir kamuoyu yaratmaya çalışıyorlar. Halihazırda sosyal medyaya gelecek bu kısıtlamalar Türkiye'de ezilen her kesim açısından, kadınlar açısından, doğa açısından, hayvanlar açısından, hayvan hakları açısından çok ciddi problemler yaratacaktır diye düşünmekteyim. Yine sosyal medyaya girişte mesela tabii düzenlemeler konuşuluyor. Yani birden çok düzenlemelerin getirileceği konuşuluyor. Mesela kişisel bilgilerin girilmesiyle ya da TC kimlik numaralı.
Evet, örneğin TC kimlik numarasını, tam da o noktaya gelecektim.
Evet.
TC kimlik numarasıyla giriş yapılacağı söyleniyor mesela.
Evet. Evet.
Bu bir iddia tabii. Bunun hukuki boyutu nedir?
Gerçekten bu bizim taraf olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bir durum. Bizim hukuki düzenlemelerimize de aykırı bir durum. Ben Anayasa Mahkemesi'nin de bu konuda yine Anayasa Mahkemesi'nde olmasa bile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde hak ihlalleri oluşturacağını ve Türkiye'nin ciddi tazminatlara, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ciddi tazminatlar aleyhine ciddi tazminatlar hükmedileceğini düşünüyorum bu konuda. Çünkü siz kişisel verileri kullanarak sosyal medyaya insanları dahil ettiğinizde insanlar her şeyden önce zaten düşüncelerini paylaşmaktan korkarken daha da korkar hale gelecek. Bu sebeplerle insanların kişisel önemli bilgilerini kullanarak bu platformlara dahil edilmesi çok sıkıntılı ve hukuki açıdan da gerçekten olmaz diyebileceğimiz bir durum oluşturacaktır.
Peki şimdi bugün Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın bir açıklaması var. Anadolu Ajansı'na bir röportaj veriyor. Burada diyor ki sosyal medyayı tamamen kaldırma gibi bir durumumuz söz konusu bile olamaz. Biz bir takım kısıtlamalar getireceğiz.
Hı?
Bunların da örnekleri var. İşte Fransa'da örnekleri var. Amerika Birleşik Devletleri'nde örnekleri var diyor. Yani sizce amaç gerçekten bu sosyal medyadaki çirkin saldırıyı önlemek olabilir mi? Bununla ilgili ne tür çalışmalar yapılması lazım? Ve özellikle yurt dışında bahsedilen kısıtlamalarla ilgili öngörüler nelerdir Türkiye'de? Yani bunların hangilerini Türkiye'ye biz bağdaştırabiliriz?
Şimdi Berfin Hanım, bu işin bahanesi. Çünkü Sayın Sözcü tabii Fransa'dan, Amerika'dan ya da başka Batı ülkelerinden örnek veriyor ama oralarda böyle bir kısıtlama söz konusu değil. Getirilmek istenen kısıtlamalar, bizde getirilmek istenen kısıtlamalar söz konusu değil. Burada bu kısıtlamalar getirildiği takdirde biz artık İran'la, Kuzey Kore'yle ya da çağdaş medeniyetlerden uzak ülkelerle kıyaslama haline gitmeliyiz. Yani bakıldığında bu tarz platformların yasak olduğu ya da ciddi kısıtlamaların olduğu ülkeler bu tarz ülkeler. Ki İran'da biliyorsunuz İslam Cumhuriyeti var. Kuzey Kore'de biliyorsunuz yine diktatörlük var. Biz bu durumun ülkede zaten oluşturulmak istenen korku imparatorluğunun daha da büyüteceğini, bir diktatörlük kurumunun yasallaşma sürecine gideceğinden korkuyoruz özellikle. Çünkü sosyal medya, az önce demiştim Z kuşağı ama sadece Z kuşağı tarafından kullanılmıyor. Yani insanlar siyasi düşüncelerini belirtiyorlar. Yine örgütlenmeler söz konusu oluyor. Biliyorsunuz 23 Haziran seçimleri geçirdik. Biz öncesinde mesela avukatlar olarak da 23 Haziran.
Özellikle seçim günü, doğru.
Evet, kesinlikle, yani insanlar buradan bilinçleniyorlar. Yani artık biliyorsunuz şu anda mesela ne yapıyoruz? İnternet üzerinden yayın yapıyoruz. Sosyal medyada burada çok önem arz ediyor. Artık yazılı basın çok azalmış durumda. Bütün dünyada böyle, bizim ülkemizde de böyle. Artık dönemin de şartları tabii bunu gerektiriyor. 23 Haziran'da özellikle öncesinde de avukatların örgütlenmesi bu konuda yine sosyal medya üzerinden, Twitter üzerinden oldu. İnsanların bilinçlendirilmesi, yani en ufak haberleri bile artık sosyal medya üzerinden, Twitter üzerinden takip ediyoruz. Dediğiniz gibi özellikle Twitter'ın engellenmeye çalışılmasının en büyük sebebi bu. Yani AKP hükümetinin yapmaya çalıştığı bu. Yani muhalefeti, halk içinde oluşan muhalefeti yok etmek ya da haber alma kısıtlılığı sağlamak, insanların örgütlenmesini engellemek diye düşünmekteyim ben.
Şimdi önümde Cumhuriyet Gazetesi'nin bir haberi var. Cumhuriyet Gazetesi bir haber yapmış bu sosyal medya düzenlemesiyle alakalı bir taslak olduğunu söylemiş. Bu taslağın içine ulaştığını söylüyor ve diyor ki sosyal medya platformlarının Türkiye'de temsilcilik açmaları 30 gün içinde temsilci bildirme yükümlülüğünün yerine getirilmemesi halinde sitenin internet genişliğinin belli olanlarda daraltılması.
Hı.
Şimdi Twitter, Instagram ya da bu tür sosyal mecralar Türkiye'de bir temsilcilik açmak zorunda mı?
Hı.
Bahsedilen şekilde temsilcilik açarsa neler değişecek?
Hı.
Çünkü sonuçta bu sosyal medya platformlarının IP adresleriyle de ilgili bunları vermemesiyle alakalı da önemli açıklamaları var.
Hı.
Evet. Şimdi sosyal medya platformlarının temsilcilik açması zorunlu değil. Fakat bir hukukçu olarak şunu söyleyebilirim ki temsilciliklerin açılması, tabii biz yani halkımızı düşünüyoruz, hukuku düşünüyoruz, insan haklarını düşünüyoruz. Tabii ki halkımızı düşünürken kamu hukukunu da düşünmemiz gerekiyor. Devlete karşı işlenen suçlar, çünkü burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim devletimiz. Biz bu devleti korumakla da yükümlüyüz.
Hı hı.
Temsilciliklerin açılması tabii o 30 günlük süre yine işin bahanesi olacaktır. Yani açmadılar, biz bundan dolayı yaptık diyeceklerdir. Daha fazla süre verilmesi gerekir. Şöyle, temsilciliklerin açılması şu açıdan önemli. Suç takip açısından önemli. Çünkü sosyal medya üzerinden işlenen suçlar var ya da bir işlenen suçun sosyal medya mecralarında paylaşılması ki mesela biliyorsunuz hayvanlar öldürülüyor ve bu internet üzerinden, sosyal medya üzerinden yayınlanıyor.
Evet, sosyal medyada yayınlanıyor bu görüntüler.
Bu en basit örnek ya da başka şeyler, uyuşturucu olsun ya da yine insan hakları ihlaliyle alakalı şeyler ya da insanların namusuna, malına, canına karşı işlenen suçlar da aynı şekilde buradan yayınlanabiliyor. Sosyal medya aslında bunları aydınlatma konusunda çok önemli ama bu suçları takip ederken de sosyal medya platformlarının Türkiye'deki temsilciliklerin olması aslında kamu açısından önemli, Cumhuriyet Savcıları açısından önemli. Çünkü bu suç takipleri yapılırken temsilcilikler olmadığı takdirde Amerika merkezli bu sosyal medya platformlarından bazı dokümanlar ya da belgeler, deliller istendiğinde bunların takip açısından çok ciddi sorunlar oluşabilmekte. Ben bu konuda Cumhuriyet Savcılarımıza ciddi hak veriyorum. Ama bunun bahane edilmesi ya da 30 günlük süre verilmesi gerçekten çok sıkıntılı bir durum. İşin bahanesini yaratacak durum. Bu tarz platformlarla bunların genel merkezleriyle görüşülerek gerekli temasın sağlanarak, iletişim halinde kalınarak temsilciliklerin açılması, özellikle bazı platformların temsilciliklerinin olması çok önemli. Bunu ben de savunuyorum zaten bir hukukçu olarak. Çünkü biz burada suçu aydınlatmak, suçluyu ortaya çıkarmak konusunda bizim böyle bir aksi bir tavır göstermemiz söz konusu olamaz. Ama işin bahanesi olmaması gerekir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Mesela örnek vereyim. Sayın Cumhurbaşkanı Büyükşehir Belediye Başkanı iken, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken yine AKP iktidara gelmeden önce kendisini ve partisini tanıtırken Sayın Recep Tayyip Erdoğan mesela LGBT haklarını savunucu bazı söylemleri vardı. Ama gelinen noktada bu söylemlerin daha da olumlu olması gerekirken halkın ve insanların lehine olması gerekirken, LGBTİ vatandaşlarımızın lehine olması gerekirken günümüzde geldiğimiz nokta ne yazık ki 3. Dünya ülkesinin Cumhurbaşkanıymış gibi yapılan açıklamalar söz konusu. Netflix'le alakalı özellikle işte lezbiyenliği özendiriyor, gayliği özendiriyor gibi çıkışlar oldu siyasiler tarafından. Yani bu konu gerçekten çok önemli. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın bu tarz açıklamalar yapması, özellikle 20-25 yıl önce tam tersi açıklamalar yaparken şimdi bu tarz açıklamalar yapması çok yani ülkemiz açısından çok karanlık bir durum yaratıyor. Özellikle bu söylemlerin değişmesi lazım. Özellikle Netflix'ten Cumhurbaşkanı mesela örnekler verdi. Yani bir dizi platformunun bu şekilde yasaklanması ya da kısıtlanması özellikle bu tarz yani lezbiyenlik olabilir, gaylik, yani bir dizinin içerisinde bütün dünyada bu tarz yayınlar, diziler, filmler var. Ne olacak yani yarın bir gün sinemaya gelen bir filmde lezbiyenlik var diye o filmi sinemalarda gösterilmesi mi engellenecek? Bu korkunç bir şey. Düşünmek dahi istemiyorum. Bu <laughs> yani çok kötü bir düzenleme olur. Kesinlikle karşısındayız.
Peki gençler sizce bu kısıtlamaya karşı nasıl bir reaksiyon verecek, nasıl bir tepki verecek? Çünkü şu anda hepimiz sosyal medya kullanıyoruz, biliyoruz. Çok ciddi bir tepki var aslında. Daha teklif bile tam olarak açıklanmadığı halde.
Evet. Şimdi bahsettik ama şimdi Z kuşağı gerçekten bilinçli bir kuşak. Çünkü bilgiye ulaşımı üst kuşaklara göre daha rahat oluyor.
Evet ve 7 milyon oy var şu anda Z kuşağı diye bahsettiğimiz kuşağın 7 milyonluk bir oy potansiyeli var şu anda Türkiye'de.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani gençlerin, genç kuşağın bu düzenlemenin karşısında yer alacağını düşünmekteyim. Mesela Netflix çok ciddi abone sayısına ulaşmış durumda. Örnek açısından söylüyorum. Hatta bazı kimseler Dijitürk'ün Katarlı sahiplerine yaranılmak için, Katarlı ortaklarına AKP'nin yaranması için bu tarz yayınların engellenmesi, Netflix'in engellenmesinden bile bahsediliyor. Çünkü özellikle pandemi sürecinde insanlar evlere kapandığında genellikle bu tarz platformlara yöneldiler. Yani genç kuşak kesinlikle bunun karşısında duracaktır ve çok ciddi tepki gösterecektir. Ve ben inanıyorum ki ilk seçimlerde de bu tepkisini AKP iktidarına koyacaktır diye düşünmekteyim.
Evet, son olarak şunu soralım. Siz bir hukukçusunuz tabii ki siyasetçi kimliğinizin yanında. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda çoklu baro görüşmeleri devam ediyor. Bu düzenlemeyle alakalı sizden bir iki açıklama almak istiyorum.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Çoklu baro ne getirecek Türkiye'ye ve Türkiye'den ne götürecek? Hukukçular neden buna karşı? Barolar neden buna karşı?
Berfin Hanım, Birçok baro başkanının ki kamu hizmeti görüyor avukatlar. Avukatların arabası aranamaz, üstü aranamaz mesela en basitinden. Çünkü avukatlar bu hizmetleri verirken aslında kamu hizmeti görüyorlar. Ve meslek odası normal bir meslek odası görünümünde de değildir barolar. Anayasal haklarla korunmuştur. Baro başkanlarının ülkenin başkentine sokulmaması bile yani inanılmaz, akla hayale sığmayan bir korkunçluktur. Hiçbir çağdaş medeniyette görülmeyecek şeylerdir bunlar. Baro başkanları burada tabii protesto haklarını kullanıyorlar ama aynı zamanda anayasaya da sahip çıkıyorlar. Ben bu düzenlemenin, bu korkunç düzenlemenin geçerse eğer meclisten, Anayasa Mahkemesi'nden de döneceğini düşünüyorum. Çünkü çok açıktır anayasaya aykırılık. Çoklu baro, biz en başından itibaren söylüyoruz. İlçe başkanlığımızın önünde de bu konuda protesto yaptık, basın açıklaması düzenledik. Bakın, FETÖ projesidir. Çoklu baro FETÖ projesidir. Bu 2 2 daha 4 nasıl tamamen bir gerçeklik? Bu da aynen öyle bir gerçeklik. FETÖ'nün kalıntılarının, evet.
Peki bunu biraz açabilir misiniz? FETÖ projesi derken FETÖ projesinin altını biraz doldurabilir miyiz? Yani bahsettiğiniz paralel barolar eleştirisi üzerinden anladığım kadarıyla.
Şimdi şunu özellikle, evet. Şimdi FETÖ'nün zamanında tabii biliyorsunuz askeriyeye girdi, polisler, yargı hep bu alanlara, önemli alanlara, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içindeki önemli saç ayaklarına dahil oldular. Ama yargıya girerken girdikleri yer özellikle yargıçlar ve savcılar nezdinde. Avukatlık anlamında, barolar anlamında FETÖ'nün yapılanması Türkiye'nin tarihinde pek görülmedi. Tabii ki avukatlar arasından vardır ama baroların yönetimlerine, baro başkanlarını seçtirecek kadar girmeleri söz konusu olmadı. FETÖ bu çoklu baro projesiyle kendi avukatlarını paralel bir baro vasıtasıyla kabul ettirmek ve hatta yargıçlar üzerinde, kendinden olmayan yargıçlar üzerinde tahakküm kurarak kabul ettirmek isteğiyle bu projeyi gerçekleştirdi. Zamanında bu projeyi yarattı. Şimdi çoklu baronun şöyle bir sıkıntısı var. Hatta konuşulan bazı kesimler tarafından cübbelerin bile renklerinin farklı olacağı ya da ayırt edici olacağı. Bir yargıçın karşısına çıktığınızda sizin bu şekilde siyasi görüşünüzü, ben Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıyım ve avukatım. Bir yargıçın karşısına çıktığımda benim görüşümü direkt bana bakarak o yargıç anladığında, özellikle bakın sulh ceza hakimleri tutukluluk konularında kararlar veriyorlar.
Benim müvekkilimi belki de tahliye edecekken ya da tutuklamayacakken benim görüşümden dolayı bu insanlar tutuklanacak. Ve gerçekten muhalif avukatlara karşı, ki çoğunluktur,
Hı hı.
bu avukatlara karşı yaşam şansı, para kazanma şansı vermiyor. Aslında bu da anayasaya aykırı. Çünkü bizim para kazanma hürriyetimiz var.
Hı hı.
Ailemizi geçindirmek zorundayız. Mülkiyet hakkımız var. Anayasa güvencesidir yine. Anayasal güvencedir. Bunların hepsinin üzerinde demokrasinin kılıcı gibi sallanacak bir düzenleme.
Hı hı.
Avukatlara yaşam şansı vermiyor. Avukatların görüşünü açıklama şansı vermiyor. Bu tasarılar hazırlanırken, genel kurulda görüşülürken, öncesinde komisyonda görüşülürken baro başkanları alınmadı. Yani bu nasıl bir şeydir? Ben anlayabilmiş değilim. Çok kötü bir tablo ama ben bu ülkede hala hakimlerin olduğunu düşünmekteyim. Ve Anayasa Mahkemesi'nden eğer mecliste geçerse bu düzenleme, Anayasa Mahkemesi'nden de geri döneceğini düşünüyorum. Çünkü anayasaya çok kesin ki bence oy birliğiyle oradaki Anayasa Mahkemesi'nde hakimlerin oy birliğiyle bu düzenlemeyi reddetmeleri gerekiyor. Çünkü anayasaya aykırılık yani ekstra düşünmeye gerek kalmadan bulunabilecek bir şey. Okuduğunuzda zaten anayasaya aykırılığı net bir şekilde görüyorsunuz bu düzenlemedeki.
Hı hı.
Biz çoklu baroya karşıyız. Çoklu baronun ülkemize çok ciddi sıkıntılar vereceğini düşünmekteyiz. Şimdi şöyle bir şey var mı? Hakimlerin sendikaları var. Evet ama nedir? HSK, bir tane HSK var. Bir tane Yargıtay var. Bir tane Danıştay var. Çoklu bir Yargıtay söz konusu olabilir mi bu ülkede? Çoklu bir Danıştay, Anayasa Mahkemesi söz konusu olabilir mi? O yüzden biz kesinlikle karşıyız. Bu çok ciddi ayrıştırmalara sebebiyet verecektir ve geriye dönüşü olmayacak şekilde ülkeyi yıpratacaktır, geriye götürecektir. Hatta geriye götürmekten de daha kötü. Çünkü hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir şey olmadı, böyle bir düzenleme olmadı. Geriye götürmenin de ilerisinde ne yazık ki bir kötülüğü olacaktır diye düşünmekteyim.
Hı hı. Hı hı. Peki son olarak bir soru daha sorayım bu çoklu baro tasarısıyla alakalı.
Evet.
Şimdi AK Parti Grup Başkan Vekili diyor ki şu anda diyor Türkiye Barolar Birliği, Anadolu Baroları şu anda temsil edilemiyor Türkiye Barolar Birliği'nde ve biz delegasyon sistemini bu yüzden değiştiriyoruz. Zaten tasarıda da en çok konuşulan ve aslında CHP'nin de karşı çıktığı ikinci şey bu delegasyon belirlemesi. Tam olarak nedir? Şu anda Türkiye Barolar Birliği'nin delegasyonunda bu tasarı kabul edildiğinde ne değişecek avukatlar için?
Evet.
Yani gerçekten Anadolu baroları hak ettiği kadar temsil edilebilecek mi? Yoksa bu Ankara, İzmir ve İstanbul barolarının delegelerinin düşmesi demek mi?
Berfin Hanım, sorunuza cevap vereceğim ama bu grup başkan vekilinin ismi nedir acaba? Sizde o bilgi var mı?
Bülent Turan açıklama yaptı.
Bülent Turan için. Şimdi bu düzenlemeyi getiren insanlar özellikle bu düzenlemelerin sözcülüğünü yapan şu an AKP içerisindeki insanlar zamanında Ergenekon'da, Balyoz'da FETÖ'nün de sözcülüğünü yapan ve orada yurtsever, vatansever askerlerin tutuklanmasını, ceza almasını sağlamaya yönelik açıklamalar yapan, basın açıklamaları yapan FETÖ'nün bizzat askerliğine soyunan, FETÖ'nün askerliğine savunan insanlardır bunlar. Bunlar bir kere ben bunun hukukçuluğunu dahi kabul etmiyorum bu insanların. Ve şu an ne yazık ki İktidar Partisi'nde hala bu insanlar var. FETÖ'nün hala kalıntıları İktidar Partisi'nde bulunmakta. Şimdi delegasyon konusuna gelelim. İstanbul Barosu dünyanın en büyük barosu. Yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 46 bin avukat var ve New York Barosu'nun da dünyanın en büyük barosu New York Barosu'ydu ve yıllar önce New York Barosu'nu da geçti İstanbul Barosu. Türkiye'deki avukatların neredeyse yarıya yakını İstanbul Barosu'nda. Halihazırda böyle bir durum varken İstanbul, Ankara, İzmir'de çok ciddi avukat sayısı varken delege sayısını düşürmek ve Anadolu'daki şehirlerin delegelerini artırmak demokrasiye de aykırı. Bunların demokrasiden anladıkları ne yazık ki bu. Baktığınızda 4000 avukatın olduğu, 5000 avukatın olduğu Antalya Barosu da aynı delege sayısına sahip olacak. 100 avukatın olduğu, yanlış hatırlamıyorsam yani rakamlar şey olabilir ama 100 avukatın olduğu mesela Rize Barosu da aynı avukata delege sayısına sahip olacak. Şimdi demokrasiden anladıkları ne yazık ki bunların bu. Yani bu tarz bir düzenleme olabilir mi? Şimdi baktığınızda 46 bin delege avukat sayısının olduğu İstanbul Barosu'nun delege sayısı yanlış hatırlamıyorsam 12-13 civarına düşüyor. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Hı hı.
46 bin avukatı bu kadar az sayıda delege temsil edebilir mi? Baktığınızda Tunceli'de yanlış hatırlamıyorsam 40-50 civarında bir avukat var. 3-4 tane, 4 civarında bir delege sayısıyla temsil edilecek. 13, 46 bine 13 düşerken 50 kişiye 14 kişi düşüyor. Yani neredeyse avukat sayısının dörtte biri, üçte biri delege oluyor. O şehirdeki avukat sayısı üçte biri delege oluyor.
Hı hı.
Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir düzenleme olabilir mi? Yani nasıl bir akıl mantığa sığmayacak bir şekilde yapılan bir düzenleme bu. Demokrasiye de aykırı. Yani temsil edilmiyor diyorlar ama nasıl bir temsiliyet kavramından bahsediyorlar biz anlayabilmiş değiliz. Tamamen demokrasinin karşısında antidemokratik bir düzenlemedir bu düzenleme.
Çok teşekkürler Yalçın Bey, yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, manisakulishaber.com'da gündem özel programıyla canlı yayındaydık. Bir kez daha hatırlatalım. Manisalı şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve tüm milletimize başsağlığı diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.